Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere kitaplarım hakkında bir video çekmeye karar verdim. İlk videomu bununla başlamak istedim. İlk videom böyle olsun dedim. Sizin videolarınıza da baktım. Ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Abonem olursanız sevinirim. Ve sizin videolarınızı izleyip bir video daha çekebilirim. Ve şimdi hemen başlayayım. Şöyle İki Şehrin Hikayesi adlı kitabım var. Charles Dickens'ın yazdığı bir kitap. Şöyle çok severek aldım. Şöyle bir kalınlığı var. Şöyle. Şurada kalmıştım. Sayfa 206'da. Kitap kaç sayfa onu söyleyeyim. Kitap 513 sayfa. Şöyle bir kitap. Bu da küçüklüğümden kalma bir kitap. Baykuşun Gölgesi. Bunlar hala raflarımda duruyor. Şöyle. Yazarı burada. Hala raflarımda saklıyorum böyle bir kitapları. Bu da 115 sayfa. Şöyle koyayım. Tarık Buğra'nın, tanıyorsunuzdur tabii ki de, ünlü Osmancık adlı kitabı var. Şöyle. Bu da. Bunda da şurada kalmıştım. Bir sürü kitap okuyorum ama bunda sıkıldığım için bıraktım. Okuduğum kitabı da göstereceğim. Şöyle 350 sayfa. Böyle bir kitap. Şehrazat'ın Unuttuğu Masallar, İsmet Işık'ın yazdığı bir kitap. Bunu da gerçekten çok güzel bir kitap. Bunu da severek almıştım. Ve hiç sıkılmadan okudum. Çabuk sıkılan birisiyim ama bundan sıkılmadım. Şöyle göstereyim. Şöyle sayfa sayısı kaç? 392 sayfa.
Ve bu da yine 6. sınıfta almıştım. Problemli Apartman Çocuğu gerçekten çok güzel bir kitap. 3-4 kere falan okumuşumdur. Yalvaç Ural. Şöyle. O yazmış. Şöyle çok eğlenceli karikatürlü. Şöyle bir kitap. Gerçekten harika anlatmışlar her şeyi. Şöyle bunun sayfa sayısı var mı? Bakalım. Var. 118 sayfa. Böyle bir kitap. 118. Böyle kapağı ama içine baktığınızda böyle bir karikatürle karşılaşıyorsunuz. Şöyle. Şeker Portakalı. Yazarın ismini okuyamıyorum. Şöyle. Ve kaç sayfa? 200 sayfa. Ve Sol Ayağım. Hepiniz biliyorsunuzdur. Christy Brown yazdığı bir kitap, roman. Bundan da 7. sınıfta yazılı olmuştuk. Onun için almıştım. Şöyle göstereyim. 160 sayfa. Şöyle koyayım. Ve şu an okuduğum kitap bu. Kabus Oteli. Gerçekten çok harika bir kitap. Yeni aldığım için şimdi okumaya başladım. Şöyle Jadi Wilkins'ın yazdığı bir kitap. Şöyle. İçine ne anlatılıyor onu söylemiyorum. Uzatmadan geçmek istiyorum hemen. O yüzden böyle yaptım videoları. 215 sayfa. Ve ben bunun 64. sayfasındayım. Dediğim gibi yeni almıştım. Şu tarafa koyalım. Ve Çilekteki Nefret. Herkes bunu okuyor. Ben de alayım okuyayım dedim. Ceyda Kılınç'ın yazdığı bir kitap. Çok merak ettim. Aldım o yüzden. Gördüğünüz gibi yeni. Şöyle.
Ve bakalım kaç sayfa? Evet, 318 sayfa. Ve Melek Yüzlü Şeytan. Bu da sıkılıp bıraktığım bir kitaplardan. Şöyle yazarı. Roman bu da. Ama çok uzatarak, yani uzatarak anlatmışlar. Dedikodu, her şey var. Reklam yapıyorlar. İki ay, iki anın reklamını falan yapıyorlar işte. Böyle bir kitap. Şöyle kaç sayfa? Pardon. Şöyle bakıyoruz. 229 sayfa. Ve Gümüş Kanat. 6. sınıftan öğretmenimiz alın demişti. Hani dönemlerin kitabı olur ya, onlardan. Böyle. Cahit Uçuk'un yazdığı bir kitap. Hiç okumadım ama. Alıyorum, okumuyorum. Bu da 207 sayfa. Sanırsam evet. Ve benim videom bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. İstekleriniz varsa onları yazabilirsiniz. Çekmekten mutluluk duyarım. Bir de abonem olursanız sevinirim. Daha yeniyim dediğim gibi. Sizden öğreneceğim çok şey var. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Sonra da sizin videolarınızı çekmek isterim. Önerilerinizi. İyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Bye.